Üzücü bir haber aldın. O an dışarıdan sessiz görünürsün ama beyninin içinde fırtına kopar. Limbik sistem alarm verir, amigdala tehlike çanlarını çalar. Henüz gözyaşı yok, sadece elektriksel bir kaos var. Beynin duygusal yükü kaldıramayacağını anladı ve acil durum protokolünü başlattı. Sinyal hipotalamusa ulaştı. Vücut savaş ya da kaç moduna girer. Boğazında bir yumru hissedersin, yutkunamazsın. Buna globus sensation denir. Ses telleri kasılır ve nefes yolu genişler. Vücudun yaklaşan büyük tahliye için hazırlık yapıyor. Baraj kapakları zorlanıyor. Gözünün üst dış köşesindeki gizli fabrika, lakrimal bez. Kandan suyu, tuzu ve özel proteinleri çekmeye başlar. Kanı süzerek şeffaf bir iksire dönüştürür. Burası gözyaşının doğum yeridir. Üretim bandı son hızla çalışmaya başlar çünkü beyin daha fazla sıvıya ihtiyacım var emrini vermiştir. Dur, bu soğan doğrarken akan yaş değil. Mikroskop altında bakarsan farkı görürsün. Duygusal gözyaşları, refleks gözyaşlarından çok daha fazla protein içerir. Daha kıvamlıdır, daha yapışkandır. Yanakta yavaş süzülür, iz bırakır. Çünkü taşıdığı yük ağırdır. İşte sihir burada. Vücut, kanda biriken stres hormonlarını toplar ve bu damlanın içine hapseder. Üzüntü, somut bir kimyasal atığa dönüştürülür. Gözyaşı, aslında vücudun duygusal toksinleri dışarı atma yoludur. Ağlamak, ruhsal bir detokstur. Sistemin en etkileyici savunması burada devreye girer. Duygusal gözyaşının içine lösin enkefalin eklenir. Bu, vücudun ürettiği doğal bir ağrı kesicidir, morfin benzeri etki yapar. Ağlarken hissettiğin o uyuşukluk ve hafifleme hissi işte bu molekülden gelir. Bedenin, ruhunun acısını dindirmeye çalışıyor. Kapasite doldu, yerçekimi kazanır. İlk damla kirpiklerden kurtulup yanağa düşer. Bu sadece fiziksel bir düşüş değil, içerideki basıncın dışarı taşmasıdır. Yanaklarında ıslak bir yol oluşur. O an, iyileşme sürecinin başladığı andır. Bırak aksın. Fırtına diniyor. Parasempatik sistem devreye girer. Nabız yavaşlar, nefes derinleşir. Vücut, tehlike geçti sinyali verir. Gözyaşlarıyla atılan stres hormonları sayesinde bedenin kimyasal dengesi yeniden sağlanır. Limana dönüş başlar. Ağlamak zayıflık değildir, biyolojik bir zorunluluktur. Bedenin kendini sıfırlama, zehrini akıtma yöntemidir. Gözyaşlarını silme. Çünkü o akanlar sadece tuzlu su değil, ruhunun sıvılaşmış yüküdür. Şimdi temizlendin, yeniden başlamaya hazırsın.